Selam canlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kanal tanıtıyorum. Part 2 yapıyoruz. Evet, tanıtacağımız kişi Mitroyas. Bu arada buna da verdiğim linkten ulaşabilirsiniz. Gençler, abone olup bir yandan geldiğinizi söylerseniz sevinirim. O zaman başlıyoruz. İlk 3 gün önceki videodan başlıyoruz gençler. Tanıtım Glitch Boy. Şundan başlıyoruz. Ha, hadi bakalım. Yani güzel. Mitroyas vs hepsi. Vay, hadi bakalım. Vay. Güzel güzel. Logo da güzel. Bu arada yorum yapıyorum kral. Ne diyeyim? Güzel olmuş. Bu arada herkese böyle yorum yapacağım gençler, haberiniz olsun. Zaten bu şeye katılmanız için sadece yapmanız gereken kanala abone değilseniz abone olmanız <clears throat> ve de gençler bu videoyu like atıp yorumlara da katıldım yazarsanız sevinirim. Alternatif Avrupa geleceği. Şu. Hadi bakalım. Yine aynı müzik de kral. İlk videodan önceden bakmıştım. Bence benim fikrim aynı müziği kullanma. Bence. Yani farklı bir müzik yapıp onu sun. Bence. Sen bayağı tarihle ilgileniyorsun galiba reis. Güzel. Güzel ya. Like attım bu arada, haberin olsun. Başka başka lan bir git sinek. <laughs> Son olarak gençler Skandiyan var. İzliyoruz. Hadi bakalım. Bir dakika, bir şey anlamadım da.
Güzel. <laughs> Neyse gençler. Kusura bakma reis. Daha deminki videonu anlamadım. O yüzden pek tepki ver. <laughs> Şu son günlerde konuşmayı unuttum anasını satayım ya. Neyse. Benim fikrimi söylüyorum şimdi gençler. Bence kanalın güzel. Yani tarihi ben de severim gençler. Bence güzel. Başarılı. Yani böyle devam et. O zaman kendinize iyi bakın gençler. Allah'a emanet. Bay bay.